Aşırı kıskanç olan ev arkadaşlarından ne düşünüyorsunuz?
Canımın içi zor tabii. Bayağı güzel, çok tatlı bir kızsın sen. Sen herkese iyilik yapacak, sevgi dolu bir insansın, melek gibisin. Yüzünden hemen anlaşılıyor. Yani mazlum, kendi halinde bir insansın. Kıskanç değil de e, güzel yüzlü. Onlar çirkeftir yani, çok çok özür dilerim, çirkeftir. Kıskançlık onun bir bölümüdür yani, saldırgandır. Yani ahlaksızdır özetle. E, o bir kısmı olarak söyleyebiliriz. Eğer gücün yetiyorsa ayrıl güzel yüzlüm yani. Sen çünkü çok temiz, masum kızsın. Seni üzerler. Yani bir de müsait de bulurlar. Daha da azgınlaşabilirler. E, gücün yetiyorsa mutlaka değiştir. Kendin gibi böyle efendi, hanım, kendi halinde güzel kızlar var, terbiyeli. Ama o kızlar da bazen çok uzatıyor. Ya işte ne güzel arkadaş. Halim arkadaş arasana. Çekiniyor. Ya belli bize terbiyeli, güzel, efendi. Hemen arkadaş olun üç beş kişi. Bir arada yaşayın. Birbirinizi koruyun. Çünkü efendisiniz, belli terbiyeli kızlarsınız. Bazen çok gereksiz onlar tavır koyuyorlar öbür kızlarla arkadaşlıkta. Bu çok büyük hata olur. Hiç bu konuda tereddüt etmemek lazım. Benim güzel yüzlüm Allah uzun ömür versin. İnşallah cennet arkadaşı oluruz. Çok çok temiz yüzün, çok dinlendirici. Allah seni korusun. Kötülerden, her türlü kötü insandan, hasutlardan korusun.